Arkadaşlar Sude kopuyor. Oyna Polat. Oyna.
Oğlum bu şarkılar ne? Arkadaşlar merhabalar. Bugün okul zamanından sonra çok erken kalktım. Benim için çok erken. 8'de kalktım. Çünkü bugün İstanbul'a gideceğiz. Uzun zamandır İstanbul'a gitmiyordum. Ajansı kaydolmaya gideceğiz babamla birlikte. Çünkü hep babam böyle beni kaydetmek falan istiyordu. Böyle yeteneğim falan var diye. Sonra Sephora'ya gideceğim. Uzun zamandır gitmek istiyordum. Ama İstanbul'da olduğu için hiçbir zaman gidemiyordum. Çünkü düşmüyordu yani, denk düşmüyordu bize. İzmit'te olsaydı çok iyi olurdu, Kocaeli'de olsaydı. Neyse şimdi hazırlanacağım. Bir saçı yapalım, hafif bir makyaj yapalım. Sonra kıyafetleri giyip halledelim. Polat da uyandı. Polat uyanmayacağım dedi ama uyandı. Neyse hadi ben hazırlanıp geliyorum. Arkadaşlar giydim. Bence gayet çok güzel oldu. Ve kırmızı çoraplarım. Bence hepsi birbiriyle uyumlu oldu. Şimdi babamların yanına gidiyorum. Ve kahvaltı yapmaya gideceğiz. Çünkü o kadar açım ki. Çok açım ve kendime gelemem aç olduğum sürece. Ve hızlıca babamın yanına gideceğiz. Arkadaşlar şimdi saat 9.30'a falan geliyor. Simit kafeye gideceğiz. Bir şeyler yiyeceğiz. Ben her zaman sabahları simit kafeye gitmeyi çok seviyorum. Tahinli poğaça alacağım veya simit falan alacağım.
Tahinli açma oğlum o.
Polat'ın morali çok bozuk çünkü Polat'la birlikte aynı evde olmamıza rağmen farklı hayatlarda yaşıyoruz.
Hayır, onun alakası yok ya.
Görüyorsunuz.
Ya Polat biraz canlı ol bak.
Şimdi
İnsanlar bak burada yorumda diyor ki Polat niye surat asık? Polat niye isteksiz?
aynen, niye asık ki? Ben de benim videolarımın aslında arkadaşlar ben Polat'la birlikte çektiğimde suratı asık olmuyor ama babamla çektiğimizde asık oluyor.
Ya yemin ediyorum bak insanlar görüyor niye böyle ya?
Niye bilmiyorum.
Sabah sabah şu sabah 8'inde çıkıyorsun.
Abi ama sen içerik üreticisin biz.
Oğlum İstanbul'a gideceğiz sabahın köründe. Polat diyorum ki Polat senin ajansı yazdıralım.
Aa.
Sen yakışıklısın diyorum.
Yok.
Ha olsun
Hayır diyor.
Yok ben yapamam, yapamam.
ya. Aç.
Unuturum.
Yaparsın oğlum, istedikten sonra yaparsın. Geç geç.
Bir saat sonra ona bağıracaklar.
Geç geç geç. Bugün kombini çok güzel yine.
Teşekkür ederim.
Şimdi diyecekler ki başındakinin linkini verir misin diyecekler.
Addax.
Adax.
Full kombin Addax.
Evet arkadaşlar.
Abi bak sponsorluk bekliyorum senden.
Evet. Evet menümüz de böyle.
Kaçak çay.
Birazdan İstanbul yolculuğu başlıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi yolumuza çıktık. 2 saatlik bir yolumuz falan var.
İstanbul yolculuğu başlasın.
Ben uzun yolculuktan nefret ederim. İnşallah midem bulanmaz, kusmam gelmez. Çünkü kusmam gelirse arabayı durdurup kusacağım bir yerde. Çünkü nefret ediyorum uzun yolculuktan. Şimdi İstanbul yolculuğumuz başlasın. Bakın arkadaşlar.
Köprüyü zonla köprüyü. İstanbul'a geldik. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü. Birazdan ajanstayız. Sonra AVM. AVM'nin ismi neydi?
Abim bilmiyorum ki Şişli'deydi.
Sen ne dedin? Ne ismi?
Şişli'deydi abim ama bilmiyorum ki.
Tam ismi neydi? Ha.
Bakar 41 AVM mi?
Yok lan evet. Arkadaşlar ajansa geldik. Süper. Sudenaz'ın ilk ajansı yazılışı, bakalım ne olacak. Şu an Sude çekime giriyor. Ajansa yazdırdık, şu an çekimde.
Kendini İngilizce ve Türkçe tanıtacak.
O buradakiler ne işe yarıyor?
Hasan kardeşim teşekkür ederim. O da çok güzel kaliteli işler yapıyor.
Duygularımız ve düşüncelerimiz. <laughs> Ne çekiyoruz?
Aynen. Vlog.
Tamam, selamlar.
Teşekkür ederim.
Ya buradakiler ne işe yarıyor?
Sude burada arkadaşlar. Bak bak bak. Çekimler çok güzel. Polat sen niye yazılmıyorsun oğlum ya?
Yazarım.
Abi sen niye yazılmıyorsun ya?
O yok, ben gülmem gerekiyor.
Allah. <laughs> Diyaloğunu çalışıyor. Diyaloğuna bakayım.
Aynen arkadaşlar, Sedef rolünü oynuyorum. Bakın ne oldu size?
Tamam azıcık ben söyleyeyim, bekle. Söylüyorum sana.
Ama ezberimde değil ki.
Bekle.
Tam ne?
Arda ile Arda ile şey sen söyle.
Başla.
Sen Sedef misin?
Telefon aşağı tut.
Sen Sedef misin?
Aynen Sedef benim.
Belgeciler şerefsiz çıktı.
Ne?
Belgesel çekmeye gelen Anadolu'nun Amerikalı patronu var. Tam olarak dertlerini bilmiyorum ama o bizim kampın peşindeler.
Ne yani? Tokatlı Akyamaç köyünde Amerikalı düşmanlarla savaşıyoruz.
Hayır, ilk başta kafası karışır.
Tamam işte kafam karıştı.
Ha tamam pardon, bir daha. Ne yani?
Baba sen bilmiyorsun ya. Tamam işte yapıyorum.
Arkadaşlar bak.
Ne yani? Tokat'ın Akyamaç köyünde Amerikalı düşmanlarla mı savaşıyoruz?
Arkadaşlar onlar orada çalışıyor. Ben de kendi diyaloğumu çalışıyorum. Ben de yazıldım. Polat istemedi. Az sahnem kaldı. Ezberleyip gidiyorum. Sizden sonra ben gireceğim arkadaşlar. Sizden sonra ben gireceğim.
Sen ezberleyemeyeceksin ama seninki çok uzun.
Çok uzun benimki ya.
Ben ezberleyebilir miyim?
Yok abi sen de ezberleyemezsin.
Ezberlerim.
Arkadaşlar benim repliğim çok uzun ya. Çekimler bitti. Auditionları teslim ettik.
Aynen.
Şimdi Cevahir AVM'ye gidiyoruz arkadaşlar.
O ne ya?
Cevahir AVM
Arkadaşlar Sephora'ya gittik.
gidiyoruz. Evet. Ajansa veda.
Bir şey diyeyim mi?
Dur.
Ajans için o kadar sevinmedim ama Sephora için istediğim makyaj malzemeni alacağım ve onun için o kadar Sephora.
Sephora.
Onun için o kadar mutluyum ki ajansa gelirken bile bu kadar mutlu olmadım.
Ha Sephora. Sephora'da ne var? Makyaj malzemeleri.
Sephora makyaj malzeme ama fiyatları görünce babam şöyle tutulacak gibi ama ben kendi paramla alacağım.
Ya. Arkadaşlar.
Çünkü I'm a business woman.
Cevahir AVM'de görüşürüz. Sudenaz Hanım.
Ha.
İlk nereye gidiyoruz?
Yemek.
Yemek yemeye.
Yemek yemeye. Kaç katlıymış? 1, 2, 3, 4, 5.
Wow. 3, 5, 6 kat.
Bir de yer var 6. 6 kat.
Ben 10 katlı zannediyorum ama 6 kat da çok iyi bence.
Değil mi?
Arkadaşlar 41 AVM gibisi değil bence.
O zaman ilk
Büyük, güzel ama 41 AVM'nin yerini alamaz.
tamam, ilk o
İlk bir yemek yiyoruz.
zaman yukarı çıkalım. Nasıl, beğendin mi?
Vlog hesabı benim. Kamerada ben yokum.
Aha varsın, olmaz olur musun? Kameranın başyapıtı sensin zaten.
Arkadaşlar çok güzeldi ya.
Bulabilir miyiz saç burası?
Oyunculuk denemesi.
Bir de nasıl süslemişler?
Çok güzel olmuş.
Geç şuraya bir. Güzel mi? Arkadaşlar güzel süslemişler. Durdurayım da çekeyim. Böyle çekiyorum fotoğraflarını. Abi dur dur. Bir daha çek. De. Yemekler senden mi?
Benden lan yemekler.
Ne yiyoruz?
Ha?
Ne yiyoruz?
Şuraya bak.
Ha?
Oha.
Şuraya bak.
Arkadaşlar çok çok kalabalık
Sıra çok var.
Ya bu demek başka.
ya.
Tantuni yemek istiyorum.
Tam tantuni yiyelim.
Her zaman dile getiriyorum tantuni yemek istediğimi. Bulabilirsek yiyelim.
Vardır var. Arkadaşlar yemekler Sude'den. Kızım bana yemek ısmarlıyor.
Oğlum bu kadar şey 1600 TL tuttu lan.
Oha.
Halimize tükürelim.
Ya bu kötü.
Vallahi.
Bak yalan söyleme.
Arkadaş Kayseri yağlaması.
Hamburger yerdim bak.
Ben beğenmedim abi. Vallahi ben beğenmedim. Ne dolmayı beğendim ne bunu beğendim.
Abi şaka yapmayın. O kadar para verdim lan.
Salça koymuş, kötü olmuş. Herkesin damak tadı farklı. Bana iyi gelmedi yani Kayseri yağlaması.
Allah kahretsin.
Güzel değil değil mi? Arkadaşlar.
1600 TL'm bok oldu arkadaşlar ya.
Demedim ama.
Arkadaşlar yediğim en berbat Kayseri yağlamasını yedim. Yemedim hatta.
Çek bir.
1600 TL'min çakılmasına çok üzüldüm.
Bak.
Berbat tadı.
Hayatımda en kötü ya, bu kadar kötü olmaz ya.
Aynı alt kata ince. O kadar kötüydü ki.
Videolarda bak ben Kayseri yerken de adam çok iyi yiyor.
Berbattı. Aynen.
Taşlıyor.
Videolarda çok iyi görünüyor.
Ama herkesin damak tadı farklı abi.
Sude şimdi nereye gidiyorsun?
Sephora.
Sude Safari'ye girdi. Sephora'ya mi oraya girdi. İçeride çekim yapmak yasakmış. Sephora izin vermiyormuş. Sude içeride arkadaşlar. Safari'de. Sude diyecek baba bunlar ne? Arkadaşlar. Sude dolduruyor. Burada
Ya o kadar fazla bir şey almadım. Öyle bakıyorum.
hadi çabuk bekliyorum ha. Burada çekim yapmak yasak. Seni bekliyorum. Sude en sonunda çıktı. Bakayım Safari.
Aldım. Şey aldım.
Kaç parça bir şey aldı? Allah aşkına.
Bir dakika. 5 parça. Aynen. 5 parça aldım. 3, 4, 5 parça 9000 lira.
9.000 lira 5 parça. Sizce değer mi arkadaşlar?
Arkadaşlar ama Sephora'nın ürünleri pahalı oluyor.
Kızlar diyor ki evet. Sana şimdi kızlar sana hak veriyor. Ama bütün erkekler diyor ki abi 5 parçaya 9.000 lira vermem ben onu.
Şimdi gratis'e gidiyoruz. Polat'a saç pudrasına bakacağım. Bir de cilt bakım maskesi falan istiyormuş o da. Ona da alayım.
He.
Bir de dudak kalemi alacağım çünkü dudak kalemini oradan almak istemedim. Güzel tonlarını bulamadım. Sadece böyle insanlar tarafından övülen şeyleri aldım böyle. Deneyeceğiz bakalım övüldüğü kadar var mıymış.
Haydi gidiyoruz. Gratisteyiz. Arkadaşlar Polat'la saç pudrası alıyoruz.
İçine bakak bir. İçine bakak bir.
Abi al al saçmalama. Burada 119, berberde 150 dedi.
Ama berberde 150. Şimdi biraz daha küçüğü. Ama bu dolu değildir belki.
Ya işte bu saç pudrası.
Bak. Ses çıkmıyor.
Tam bu saç pudrası ne yapıyor?
Saç şekillendir bak, ses çıkmıyor.
İyi tamam bakıyoruz. Bütün kazandığı parayı makyaj malzemesine yatırdı.
Dur ben de şunu aldım.
Hayır ya. Şey alıyorum, fırça alıyorum.
Oğlum evde bir sürü fırça var masanın üstünde.
Ya anlamıyorum sen baba. Eksik fırça var. Kızlar siz beni anladınız.
Bir de şunu aldım ben.
Babama dil dökemem.
Saç pudrası aldım.
Fırça alıyorum.
Saç pudrası.
Saç pudrası. Onun için ne yapıyor? Ne işe yarıyor?
O şey saç dedim, 3 kere dedim baba.
He.
Saç şekillendiriyor.
Saçı. Hı.
Şunun anlamı yoksa ne anlıyorum.
Arkadaşlar. Geliyorum. Sude Hanım nasıl gidiyor İstanbul vlogunuz?
Güzel gidiyor. Victoria's Secret'e gireceğim. Pijama alabilirim.
Arkadaşlar.
Dünya ünlü markası Victoria's Secret'ten neresi işte.
Sen burayı çekme.
Niye?
Çünkü kapat ben.
İçeride çekerim seni, içeride bir şey olmaz.
Ay.
Arkadaşlar mağazaya gidiyoruz, hazır olun.
Arkadaşlar 4 al 2 tane de kampanyası vardı. 2 tane vücut losyonu aldım. Bir de 2 tane body mist aldım. Şimdi Bershka'ya gidiyoruz.
Arkadaşlar vallahi billahi Suudi'nin peşine gitmekten şuraya bak ya. Ayaklarım kara sularını. Şimdi Milano'ya girdi arkadaşlar. Şimdi Milano'ya girdi. Böyle ünlü markalar içeride çekim yaptırmıyor. Sude içeride arkadaşlar. Arkadaşlar Sude kopuyor. Oyna falan. Oyna.
Oğlum bu şarkılar ne? <laughs>
Aşkım çok pardon. Pardon, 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 pardon. Hopa.
Şimdi Kiko'dan da alışveriş yaptım. Bütün aldıklarımı evde bir tane daha video çekeceğim. Orada göstereceğim. Şimdi Watsons'a giriyorum. Babamlar da farklı mağazaya gidiyorlar.
Haydi.
Arkadaşlar bugün birkaç kişiden şapkamın güzel olduğuna dair iltifat aldım. Umarım nazar değmez.
Bir kere takayım versene bir kere.
Takabilirsin. Arkadaşlar Bershka'ya girdim. Zara'ya girdim. Defacto'ya girdim. Koton'a girdim. Bütün mağazalara girdim ama ciddi istediğim stili bulamadım. Benim asıl mağazam Addax'tır ve Addax İstanbul'da yok, biliyor musun? Koskoca yani Addax'ın nasıl İstanbul'da olmaması şey ya?
Diye acaktan sonra ben.
Nereden biliyorsun? Belki vardır başka yerlerde.
Hayır, başka yerde var ama bu tarafta yok yani. Addax bizim <laughs> Kocaeli şubesinde her yerde var.
Keşke var ya.
Tam adı, Google'a yaz bakayım Addax şubeleri.
İzmit'te. Ama ben şimdi gitmek istemiyorum Addax'a.
Polat. <laughs> Oğlum yemin ederim var ya Polat sana çok da...
Habibe benzedi.
Ay Kafkaslara benziyor. Çok tatlı oldu ya.
Bana bir şey değil mi? Kafkaslı mısın dediler ha. Sen Çerkez misin dediler.
Bak yemin ederim Polat çok tatlı oldu ya. Erkeğin nasıl ya?
Baba keşke var ya.
Arkadaşlar ben eminim Addax'ı asla hiçbir şey değiştirmeyeceğim. Çok güzel kıyafet
Hadi.
Baba ayaklarım yoruldu ha şu AVM'de.
mağazası.
3 saattir gidiyor.
Seni mi benim mi bu? Diye şikayet ediyorum. Bizi perişan etti, bizi mahvetti ya.
Arkadaşlar benim o kadar... Baba şeye gidelim.
5 tane makyaj malzemesi yerine gitti.
Baba.
Ayaklarımız öldü ya.
Arkadaşlar hayır, ben bunları dedim siz oturun dedim. Ben alışveriş yapacağım dedim. Kiko'ya girdim. Sonra Sephora'ya girdim. Victoria's Secret'te da 2 tane 4 tane al 2 tane öde kampanyası vardı. O yüzden almak istedim. Sonra Watsons'a girdim.
Büyükdere Caddesi istikametine doğru sağa dönün.
O ne ya?
Konu.
İstikamet sesi geldi.
<laughs> Gelsin bir şey olmaz. Arkadaşlar İstanbul Vlog'unda Taksim'e geldik. Şu an Taksim'e geldik arkadaşlar.
Dondum. Dondum.
Polat ilk defa Taksim'e geliyor. Ben gençliğim buralarda geçti.
Abi çok dondum. Arkadaşlar çok... Aha.
Sude de ilk defa Taksim'e geliyor.
Polat Korelileri görüyor, böyle zencileri görüyor diye böyle yapıyor. Hello. <laughs>
Arkadaşlar şarjımız 6. Çekebildiğimiz yere kadar çekiyoruz. Şarjımız 6. Ondan sonra Sude senden devam ederiz.
Okay.
Kapanına kadar. Taksim o kadar kalabalık ki.
Bak.
Bak bak bak.
Bak göstersene Korelileri.
Abi kalabalığa bak.
Korelileri göstersene.
Çok kalabalık.
Taksim'e bak. Sude gördün mü kalabalık?
Şurada var ya Japonlar var.
Bu saatte bile kalabalık. Arkadaşlar Japonlar var burada.
Hello.
Tayvanlar.
Japon değil, Taylandlılar.
Taylandlı.
Hello.
Hadi gidelim. Arkadaşlar. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. <laughs> Ne güzel varsa.
Görüyor musun? Sude şarjım bir. Arkadaşlar Taksim'de şarjımız bir. Telefon kapanıyor. Sude'nin şarjı yok. Polat senin şarjın kaç?
Elveda ediyoruz adaya.
Abi yemin ediyorum arkadaşlar ne çektiysek artık kaç dakika çıkarsa.
Aynen. Adaya elveda ediyoruz. Sizleri çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bir şarjımız kaldı.
Ama doldurabiliriz yani bir kafede bir yerde doldurabiliriz.
Aynen, doldurursak tekrar açarız. O zaman şimdilik görüşürüz.
Tamam hadi.
Evimi özledim ya.
Özledin mi? Yoruldun mu?
Özledim oy oy gelmedin oy oy bekledim.
Neredeyiz? Neredeyiz?
Arkadaşlar Koreliler şey oldu, tükendi. Şu an turist yok buralarda. Polat o yüzden biraz somurtuyor.
Onlar alakası yok oğlum.
Polat.
Onlar alakası yok.
Ne?
Boş ver yani.
Ay kafam.
Arkadaşlar Beşiktaş'tayız. Mekandayız. Şarjı doldurduk. Taksim'de Sude ile Polat Korelilerle konuştu. <laughs> Resim çekildi ama o anı çekemedik. Şarjımız yoktu. Taksim'den Beşiktaş'a geldik.
Aynen öyle.
Evet. Günlüğümüz vlogumuz devam ediyor. Yarın da Suudi sinema filminden çağırmaya başladılar. Başrol oyuncu olarak.
İnşallah.
Hemen gidiyoruz.
Arkadaşlar bu arada direkt hızlıca ezberledim zaten. Kolaydı bence. İnşallah yolumuz açık olur. İnşallah bir oyunculuk nasip eder Allah bize. İnşallah.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, sonunda İstanbul'dan döndük ve aldığım, yaptığım alışverişler hepsi böyle. Ciddi Bershka'ya falan gittim ama istediğim kıyafetleri bulamadım. Şimdi bu aldıklarımı falan filan sonraki videoda göstereceğim. Çünkü bu videoyu saklamak istemiyorum. Sonraki videoda hepsini ayrıntılı göstermek istiyorum deneyerek. Sizleri çok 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 öpüyorum. Hangi içerikleri istiyorsunuz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İnşallah oyunculuğa kabul olurum. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.